Efendim her hafta olduğu gibi bu haftada sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, Meltemle Zirvedekiler farkı ile Ağrı gezimizin ikinci bölümündeyiz. Evet, neredeyiz efendim bu hafta? Patnos, Tutak ve aynı zamanda Hamur ilçesinden bu hafta sizlere sesleneceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bu özel program sizler için. Ekranlarınızdan ayrılmayın. Bu hafta neredeyiz?
Ağrı'dayız.
Ağrı gezimizin ikinci bölümünde bu hafta üç güzel ilçedeyiz. Meltem Dikici, Patnos, Tutak ve Hamur ilçelerinde yaptığı keyifli röportajlarla bu hafta zirve konuklarını ağırladı. İlk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ağrı'yı temsil eden Ağrı AK Parti Milletvekili Sayın Cesim Gökçe'yi makamında ziyaret ediyoruz. Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesini bitiren ziraat mühendisi olan Sayın Gökçe, Ağrı Belediyesi'nde altyapı ve çevre birimlerinde yöneticilik, öğretmenlik, Çevre Bakanlığı'nda mühendislik, İl Müdürlüğü, Daire Başkanlığı, Bakan Müşavirliği, Ağrı İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği görevlerinde bulundu. Şimdi Ağrı'nın tek AK Parti milletvekili olarak bölgesini temsil eden milletvekili Sayın Cesim Gökçe'den Ağrı için yaptığı çalışmaları öğreniyoruz.
Ağrı denince aklımıza güneşin doğduğu şehir gelir. Türkiye'nin en doğusunda bulunan bir kent. Ağrı Merkez ve Eleşkirt Ovası ile birlikte ovada yer alan bir şehir olmasına karşın etrafındaki ilçeleri ve dağlarla çevrili ve Türkiye'nin en yüksek rakımlı dağları, hatta Türkiye'nin değil Avrupa'nın en yüksek dağı, en yüksek noktası Ağrı'da. Böyle olunca dağlarla anılan bir şehir olarak bilmekle birlikte yaylaları, çayırları, ovaları, muazzam tarım alanları ve e, pırıl pırıl tertemiz sularıyla, Murat Nehri ile, Şeryan e, havzasıyla birlikte anılan bir kent. Ağrı Dağı, e, Süphan Dağı, Tendürek Dağı, Köse Dağı gibi Türkiye'nin en yüksek dağları Ağrı'da bulunmakta. Nuh'un gemisinin de Ağrı Dağı'nda olduğu e, görüşleri de kuvvetli olarak kaynaklarda yer almaktadır. Ve Balık Gölü'nü de bütünleşmek suretiyle Ağrı Dağı süslü bir gelin gibi Türkiye'yi ve Ağrı'yı süslemektedir.
Diğer taraftan muazzam bir buram buram tarihi dokusu vardır. İshak Paşa Sarayı vardır, Meteor Çukuru vardır ve e, Urartu Kalesi vardır.
Tabii ki Ağrı'da da yatırımlar son dönemlerde hızlandı. Sizlerin de sayesinde tabii bunlar daha da projelendiriliyor. Neler yapıyorsunuz efendim burada?
Bir taraftan e, yasama görevlerimizi yürütürken diğer taraftan da buradan ilimizin eksiklikleri varsa, eksik kalan projeleri varsa nelerdir? Onlar üzerinde çok yoğunlaşıyoruz. Özellikle e, biliyorsunuz e, bizim havaalanımız, Ahmet Hani Havaalanımız faaliyete geçti AK Parti iktidarı döneminde ve e, tabii sefer sayılarımızı arttırmamız gerekiyordu. Sabiha Gökçen e, sefer sayısı talebi bir Kasım'da bizden çok talep edildi. Bunun üzerinde sağ olsun Sayın Bakanlarımızla görüştük e, ve Sabiha Gökçen'e sefer düzenlendi. E, bundan müthiş muazzam bir memnuniyet oluştu. Özlemle halkımızın beklediği doğalgaz mevzumuz vardı. Bununla çok yoğun mücadelelerde bulunduk. on yıllık bir hayalimizdi doğalgaz ve sağ olsun Sayın Bakanımızla üç defa görüştük, Başbakanımızla üç defa görüştük. Bunun neticesinde Sayın Başbakanımızın talimatlarıyla doğalgazımız ihale edildi ve ihalesi tamamlandı. Bugünlerde kazma çakılacak inşallah. Yıl sonunda da doğalgazımız Ağrı ve Doğu Beyazıt'ta inşallah verilecektir. Diğer taraftan e, kangren olan bir hastanemiz vardı. dört yüz yataklı devlet hastanesi. Onun da e, hızla yükselmesi sağlandı. İnşallah e, hem bakanlığımız gerek bakanlığımız nezdinde gerek TOKİ Başkanlığı nezdinde haftada en az bir defa görüşmelerim oluyor. Hastanemiz bu yılın sonunda inşallah faaliyete geçecektir. Tabii ulaşımda çok iyi noktalara geldik. Özellikle bakın iki bin ikide Ağrı'da altı bin kilometre yol varken bölünmüş yol şimdi altı kilometre varken pardon şimdi üç yüz altmış kilometreyi bölünmüş yol geçti. Ve en önemlisi şöyle bir projemiz daha var. Ee, tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi. Ağrı'da Türkiye'de sekiz tane yatırım programında en büyüğü bizde bin iki yüz doksan beş hektarlık alan üzerinde bu kuruluyor ve orada vatandaşlara hem aş, iş, istihdam sağlanacak hem de özellikle sera yapımında muazzam teşvik ve destek sağlanıyor.
Mübarek Ramazan ayının e, hep birlikte idrak ediyoruz. E, idrakiyle şereflendiğimiz Ramazan ayımızın e, Ağrı'mıza, ülkemize ve tüm alemi İslam'a hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Ee, Yüce Rabbim bu Ramazan ayına bizi kavuşturdu. Kadir Gecesi'ne de ve bayrama da ve bir dahaki Ramazan'ı da kavuşturmasını e, temenni ediyorum. Tüm Ağrılı kardeşlerimizin Ramazan-ı Şerifi hayırlı olsun, mübarek olsun ve e, referandumda bize vermiş oldukları desteklerden dolayı Kadir Şinas Ağrı halkımıza çok teşekkür ediyorum.